Serci maksadı ki. Yerini aldı Taylar. Start hakemi girdi. Start verildi ve Mimar Sinan koşusu başladı. 3 numaralı Database ve 6 numaralı Lansom King birer boy gibi geciktiler. Beklenildiği gibi 1 numaralı Rave Jumper hemen iç kulvar avantajıyla liderliği aldı. Serilik yaptı. 2 boy farkla koşuyu force etmeye başladı. 5 numaralı Grande Puluso ikinciye sokuldu. 1800 metre start yerine doğru gidirirken bariyer dibindeki 9 numaralı Spaceman 3. pozisyonda izliyor. Öndeki iki rakibini hemen dışına geldi. 3 numaralı Database 3-4 boy kadar geride 2 numaralı Kuta'nın gayretleri var. Kuta'nın yakınında koşan 7 numaralı Münir Tor. Münir Tor'un yaklaşık 3 boy kadar gerisinde 9 numaralı Pythagor'un Thierry'nin gayretleri var. Bunun 4 boy kadar gerisinde 4 numaralı SK peş koşuyor. Onun da üç boy gerisinde numaralı Lansom King. Koşunun son 1200 metre start yerine doğru koşuyor Taylar. Önde iki boy farkla Bir numaralı Rave Jumper kaçıyor. 5 numaralı Grand The Full sonun gayretleri var. 2 boy kadar geride bariyer yerini bırakmadı. 9 numaralı Special Man. Bir buçuk boy kadar geride 3 numaralı Data Base. 2 boy geride 2 numaralı Kutan'ın gayretleri var. Kutan'ın bir boy kadar gerisinde 7 numaralı Munitor. 2 boy geride 9, 8 numaralı Pay Pythagor'un Tiri bunun 3 boy gerisinde 4 numaralı Escape 4 boy daha geride en geride 6 numaralı Sim King son 800 metreyi ilk giren 1 numaralı Brave Jumper oldu 5 numaralı Grande Fuluso baskısını markajını daha da artırdı 1 numaralı Brave Jumper'ı zorlamaya çalışıyor 3.lükteki 9 numaralı Special Man yine yakın takipte 3 boy 4 boy geride 2 numaralı Kutka kusa dışında da Tabez ve Mimar Sinan Kosu'nda son viraj artık 1 numaralı Brave Wave Jumper bir adım önde çıktı düz ama dokuz numaralı Spaceman yükledi geldi onu yakaladı. iki boy kadar geriden iki numaralı Kuta da kendisini göstermeye çalışıyor. Brave Jumper Special direnmeye çalışıyor. Kuta da geliyor. Gazi'nin revanşı bakalım. Neler gösterecek Brave Jumper direndi rakiplerine. Son 100 metreye önde geldi. Mimar Sinan koş'unda projeyi yazdı. Oynadı ve Çıktığı gibi kazandı Brave Jumper, 4 numaralı Escape etkinci, 9 numaralı Spaceman üçüncü, 2 numaralı Kuta dördüncü, 8 numaralı Pythagor'un Tiri'de beşinci oldu. Açık grup 3, Mimar Sinay kostürü 1 numaralı Brave Jumper beyaz bayrak hane yapıp Gökhan Kocakaya ile kazandı.